Balıkçılar ağlarını eskisi gibi çekmiyor. Pavuryaların eski lezzeti kalmadı. Bir keder rüzgarıdır esen bahçelerde. Ne güllerin rengi güzel, ne meyvelerin tadı. Dalgın ve isteksiz tablalarda balıklar. Ağlamaklı bir hali var istiridyelerin. Gidişinle bir şeyler oldu İstanbul'a. Yokluğun öyle dayanılmaz, öyle derin. Yakamozlar oynaşmıyor denizlerde şimdi. Yosun kokmuyor sahiller. Geçiyor yanımdan bir hüzün gibi, kahır gibi birbirine sokulmuş sevgililer. Nasıl kıskanıyorum onları bilemezsin. Nasıl içimde bir şeyler cız ediyor. Boş ve anlamsız bir zaman yaşadığım. Saatler avuçlarımdan kayıp gidiyor. Vızır vızır otobüsler dolmuşlar dört yanımda. Sonra bomboş bakışlar, o silik yüzler. Akşamlar ki alabildiğine mahzun, gamlı ve kör bir gecenin karanlığı içinde gündüzler. Sabahları ayaklarım zor taşıyor beni. Sürüklenen bir çuval gibiyim caddede. Üzülme. Akşamları kimse görmüyor ağladığımı. Köhne ve uzak bir meyhanede.
Söyle ne oldu bu şehre, bu İstanbul'a? Nasıl sindirmiş her köşesine yokluğunu? Bir zaman mutluydum seninle. Bilmezdim, bilmezdim sensizliğin böyle zehir zemberek olduğunu.